Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi yeni e, bugünün şeyini yaptık da biz nerede doğduk ya? Ee, bura nere? Bura nere ya? Neyse. Ee, herhalde bura bizim, kim yaptıysa. Burada babamın herhalde. De babam belki oynamaz. Ee, bir bakalım. Heh, ağaç var. Ama garip bir ağaç. Şöyle birazcık kıralım. Burada sandıkta e, yanlış görmediysem bir tane şablon vardı. Neyse, e, böyle elmas melmas bulursak e, yaparız. E, şöyle. Bunu yapmasak mı ya? Neyse şöyle bir gidelim. Evimizde neler varmış. Neden daha yeni şey yaptım da? Neyse. Crafting table var. Şöyle bir tane kılıç yapalım. Bunu da yaptık. Aa, neyse. O kadar yeter. Ee, şimdi bir bakalım. Yanımızda maden var mı yok mu diye. Şöyle alalım kazmamızı. Maden var. Bunlar ne? Demir var. Başka? Elmas var. Şuradan biraz kazalım. Şunlardan. Bir de şablon vardı. Burada da bunlardan var. Yarısı babamın herhalde, yarısı da bize. Hmm. Şöyle e, biraz kazdık şeyden. Evimiz bu arada uzak olmuş da. Neyse. Ee, şöyle böyle şey yapalım.
Şöyle kazma. Bir tane de taş kürek yaptık. Hem şöyle yapalım. Ee, hatta şuraya biz doğma noktamızı ayarlarsak, ama ayarlayamadık. Neyse şöyle ayarlarız. Respawn doğma noktasını ayarladık. Şimdi e, buraya doğru çekelim. Kaybolmayalım. Hop. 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 Böyle çektim. Tamam. Tamam. Hatta şunu şuradan ilerletirsek hem de iyi olur. Hem bizim için iyi olur. Hem de babam için. Yani başka birileri de gelebilir. Bu arada arkadaşlar bu e, şeyin adı yeni bir seri, yani adını daha belirli, e, öbürlerini belirleyememiştim. Şimdi bu gerçek bir seri. E, bunun adı e, e, Dost haritası. Aynen dost, dost haritası. Şöyle biraz demir toplayalım. Aa, kömür. Heh, kömür de var. Heh. Ee, geleceğim şey için ne o? Ee, şey işte. Hatırlayamadım, neyse. Bu ev bu arada ben yapmadım. Dur. Şablon aynen. Sessizlik şablonu muydu? Öyle bir şeydi. Hı. Şu an biraz pişsin demirler. Yani demirler pişsin. Ben elmas zırh olacağım. Falan. Oh oh oh. Mis gibi. Vallahi mis gibi ya, baksana. Bir tanesi pişmiş bile. Hop. Ve pişti, tamam. Aa doğru. Dur şuradan yapalım. Hemen.
Heh, şimdi elmasları alabiliriz. Oh, tek de. Bir sürü elmas var burada. Oha. Kaç tane var lan? Bir sürü var. Şöyle. Hop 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 hop. Hmm. Bir sürü var şu an. on dokuz tane oldu bile. Hop hop hop. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç mü? Oldu, kaç oldu? yirmi iki, yirmi dört oldu. Elmaslar herhalde bitecek gibi. Yok, bitmedi. Allah, şunları kazalım. Bir sürü var ya. Bu kadar çok elmas kim yaptı böyle? Büyük ihtimalle oyun kurucusu. Yani Notch. Bağım için de alıyorum. Böyle bir sürü. Aç gözlük yapmayacağım. Şunları da almamışız. Hop hop hop. Keşke altmış tane olsaydı ya. Oha, elmaslara doyamadık vallahi. elli üç, elli dört tane oldu. Başka o orada da mı gördüm ben? Bir sürü elmas var. elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir tane oldu. Ee, biz buradan nasıl çıkacağız? Ee, şöyle kendimize yol yapalım. Hı. Şuradan da şablonda alırsak. O şablon burada değilmiş. Aldık vallahi bunu, ametiste. Valla bir tek mi vardı bilmiyorum. Ama neyse. Şöyle koyalım bunları da, işimize yaramaz zaten. Bir sürü varmış vallahi.
Oh, şablon. Aa, kendiminkini alsaydım keşke. Hop şöyle. Ama şablonunu geri bıraktık. Şöyle. Babamla bana yapacağım. Şu an şablon. Aa, şu an yapamıyorum çünkü zırhlar yapmam gerek. Büyük ihtimalle babam bana yeter. Hop. Hop. Çek gibi ya. Babama kalmaz gibi duruyor. Ama şunu yaparsak hepsi bitiyor. Vallahi yaptık babama yetecek kadar. Ana. Hı. Babama yapamayacağız büyük ihtimalle. Çünkü baksanıza arkadaşlar. Babama yetmeyecek gibi duruyor. Ama iyiymiş. Bir sürü yaptık vallahi. Babama da koyalım. Şöyle. Şunları koyalım. Dur. Ee, kılıç koysak mı? Biz bunu bunu koyalım. Bunu koyalım. Hatta böyle yapsak. Tamam. İyi bağmışım. Şimdi uyuyalım. Of. Yuh ya. on dört level level olmuşuz. Yuh. Aa, evde televizyon var gibiydi. Sanki televizyon vardı ya. Birazcık televizyon izleyelim o zaman. Şöyle. Durursak. Oturamıyorum. Neyse şöyle yaparsak. Acaba ne var?
Arkadaşlar e, şu an e, e, kö köyümüze saldırı olacak. E, ama e, hiç e, endişelenmeyin, köyümüzün koordinatlarını bilmiyorum. Ama size söylemek istiyorum.
Oha arkadaşlar, gördünüz mü?
Vallahi köy, köylerinde bir şey varmış. Ne var ki? Dur bir şey di- diyor.
Kırmızı e, e, saldırı olacak gibi duruyor. Kırmızılar gelecek ama siz endişelenmeyin. Çünkü biz e, ne yapacak bilmiyoruz ama siz e, sessiz olun. E, durun. Biz e, size elmas zırhları vereceğiz. Çünkü elmas zırh değil.
Allah Allah. Başka ne verecek? Sonra e, kesildi gibi.
Gidecek vereceğiz.
Oha! Arkadaşlar duydunuz mu? Netherite zırh verecekler. Ben inanmam ya. Ama köyünün koordinatını da söylemediler. Bilmiyorum ki. Ee, şuradan aşağı inersek. Ee, inemiyorum. Arkadaşlar insan çok iyi olacak da köylerinin koordinatını söylemediler. Ya ya bir giremedim ya. Öf, giremiyorum. Arkadaşlar şu an içeri gidemiyorum. Şunları mı şey yapsam? Heh, şöyle şöyle kırdık. Şimdi geri koysak. Sonra koydum. Allah Allah. Köylerinin koordinatı da yok ki. Ya vallahi ben bunlara inanmam ya. Köylerine saldırı olmaz bence. Bence olmaz ya. Aa. Ben inanmıyorum. Şu koyun yani ben, benim inanmama izin vermiyor. Hiçbir şey izin vermiyor yani. Bir bakalım. Köyleri yok ki. Köyleri yok. Acaba bitmiş olabilir mi? Hmm, bakalım. Hatta arkadaşlar ben düşündüm de dostluk adası mı olsa? Dostluk adası. Ee, bence olmasın ya. Dostluk adası. Yok ya. Dostluk adası değil de sanki. Ee, ne olsa? Hmm, bu ada olabilir. Ama ada gibi değil. Yani bana öyle geliyor ama dostluk adası yok olmaz. Ama daha çok bu e, Dostluk mağarası diye düşündüm de mağara yok. Ama bu arada dostluk mağarası da olur. Servet de çıktı. Ama buradan e, Emran C T N bana kızar falan. E, yapmayalım bence ya öyle şeyler. Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. E, yapamıyorum.